Tamam. Şöyle geldik.
E pra começar o final de semana.
Bunu yapacağız. Free edit böyle yapılıyor. Basit ya. Bak. Videonun üstüne video ekliyorsun. Bu kadar basit bir şey yok. Sonra free edit yapmaya basit. Videonun üstüne aynı videoyu koyuyorsun. Şimdi şöyle yapalım mesela. Şöyle. Geldik ya. Bir video in değil. Şimdi geldik. Google'a geldik. Geldik Google'a. Beyaz ekran yazalım. Beyaz. Bir dakika. Bir dakika. Beyaz ekran yazdık ya şimdi. Görsellere tıkladık. Şimdi hangi? Bizim ekranımıza uygun ya da boş ver. Ekrana uygun değil. Şöyle bak, geri giriyoruz, gidin. Git dedi. Tamam mı? Geldik. Şöyle ekrana komple tıkladık. Resmi indir dedik. İndirildi, tamam mı? Geldik geri. Nerede CapCut? CapCut'a geldik. CapCut yani. Bindirme ekle dedik. Fotoğraf dedik. Şöyle yaptık. Tamam mı? Ekle dedik. Şöyle. Ya da bak yanlış yaptık ya, bir dakika. Bir dakika, ben yapacağım şimdi. 9,5 saniye yaptık ya. Şimdi geldik. Bindirme ekle dedik. Bizim videomuzu koyacağız. Video dedik. Bizim videoyu koyduk. Heh, şimdi şöyle yapalım. Biraz kısaltalım. Şimdi şuraya profil fotoğrafını koyacağım. Fotoğraf dedik, bir dakika. Şöyle bindirme ekledik, bindirme ekle dedik. Fotoğraf dedik. Şundan koy dedik. Yok ama değil. Bu. Ekle dedik. Şöyle yap. Şöyle yap. Ama şöyle yap. Biraz kısalt böyle. Böyle yaptık, tamam mı? Şöyle. Şöyle videonun sonuna kadar uzat. Şöyle şey ek şey yap. Şöyle biraz kıs böyle şunu. Heh. Bir dakika bakalım. Doğru, tamam mı? Şimdi geldik. Geldik, metin ekle dedik. Aa, metin ekle. Şuraya geldik. Biraz küçük dedim. Küçült. Ronaldo acımıyor yazalım mesela.
Bir dakika, stil yazalım. Tamam, sipsiyah yazalım. Şimdi yazalım. Yazı tipi dedik. Yazı metin dedik. Ya, yazı tipi dedik. Yazı dedik. Ronaldo acı mı yor yazalım mesela. Ondan sonra emojiyi koyalım. Mesela emoji. Şöyle yapalım. Emoji dedik. Geldik. Geldik. Şöyle şunlardan şundan koy. Şöyle yapalım. Şöyle sonuna kadar uzat. Bir dakika. Şöyle yapalım.
Ali.
Ne?
Gel şey yapacağız. Seleme sofraya çıkacağız. Selemi selemi.
Böyle yapalım. Tamam mı? Böyle.
Anne, Ali benimle gelmiyor.
Biraz sessiz. Bir dakika arkadaşlar. Bu kardeşim üstüne güzel yapacağız da. Bir dakika şöyle. Tamam. Geldik, çekil. Şöyle geldik. Bir dakika. Geldik. Şunu ekle dedik. Mesela
E pra começar o final de semana no traje vou ter que tá chique bacana.
yani
E pra
basit bir şey. Ondan sonra geldik, istediğimizi yazıyor. Ronaldo acı mı yor yazalım. Ondan sonra geldik A. Yok lan, A değildi. Yanlış yaptım. Etiket etiket. Junior. Etiketi sil. Boşluk bırak. Şöyle yap. Bari inşallah keşfeti çıkarız da. F yazalım. F, P yazdık. Ondan sonra geldik, last yazalım. Last. İnşallah olur yani. Last Preyat yazacağız. Bir dakika. Yanlış yapmayı unutmuşuz. Last yazalım. Last yazdık. Last Preyat olması lazım. P yazdıktan sonra Preyat çıktı. Böyle yaptıktan sonra keşfet
Zorge, zoete laag.
Keşfete çıkması lazım.
E pra começar.
Ya bu nereden çıktı? Biraz bakalım, biraz bakalım.
Boss. Boss, boss. Boss.
Yeni
Giden gider, kalan kalır tabi, yapmadım bunu. İçmedim bir şey, tek bir kelime etmeden de çıktım. Dikkat et güzel, düşmeden yürü.
Aman güzel yavaş yürü canım canan.
Giden
Olmasa da bak böyle de yapılıyor. Bak çat çut video bindirmesi demiş. Böyle video yani bitti.
gider, kalan kalır tabi.
C'est des snitch, ils sont même pas de hood.
Bakalım. Bakalım video izlenmiş mi? Benim video dolu olduğu için belki izlenmeyebilir. Bak böyle yapabiliriz.
E pra começar o final de semana, no traje vou ter que tá chique bacana.
Bir dakikada izlenmesi lazım.
E pra começar o final de semana, no traje vou ter que tá chique bacana.
Bakalım şimdi olacak mı? Allah Allah. Olmuyor lan. İzlenmesi lazım harbi ha.
E pra começar o final de semana.
Biraz video sileyim, belki olur. İzlenmeyen videolardan sileyim. Şu mesela, şu veya şu. Şunu silelim.
Arkadaşlar bunu hiç kimse yapamaz. Çok zor çünkü. Yapanları düete
104, 112. Bak izlenmeye başladı.
E pra começar o final de semana, no traje.
Anladın mı? Yoksa izlenir mi izlenir abi? Şimdi izlenir bu. Biraz bekleyelim.
Abla mesela sevgilin olmak istesem bende arayacağın kriterler ne?
Uzun boylu olsun.
He?
Esmer olsun. Sakal bıyık olmasın. Kaslı da olabilir yani.
Senin bunların karşında verebileceğin şey ne? Yatak performans dışında. Ben de öyle tahmin etmiştim. Abla mesela sevgilin
Başlar. Bunu böyle izleyeceksin yani. Ne yaptığım için
Abla mesela sevgilin
Aha. Biraz şimdi bakalım. Şimdi baktık 10 kişi.
E pra começar o final de semana.
Şimdi geldik.
C'est des snitch, ils sont même pas de hood.
Biraz video silmemiz lazım. Yoksa olmaz. Biraz fazla video olmuş ama şimdi bir tane video izlendiyse tamamdır. Şimdi artık olmuştur demek ki. 150 video bu 150 izlenir şu an.
E pra começar o final de semana, no traje vou ter que tá chique bacana.
Görüşürüz. Bu kadardı.
E pra começar o final de semana, no traje vou ter que tá chique.
Bay bay.